Herkese merhaba arkadaşlar. Vogel askeri botumuzu bugün tanıtacağız. Şöyle nubuk bej rengi. Kullanma kılavuzu aynı zamanda garanti yerine de geçer. Türkçe ve İngilizce yazıyor. Şöyle. Fabrikasyon hataları bu şekilde belli oluyor. Çöl rengi dedikleri bu oluyor arkadaşlar. Bunun bir ton açığı da var aslında. Farklı serilerde oluyor. Bu da çöl rengi diye geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi nubuk bej aynı zamanda çöldür bu. Çölün daha açığı da var ancak aldığımız yerde yoktu. Onların tonu biraz daha açık oluyor. Şu altındaki plastik parçalar biraz daha uyum içerisinde oluyor. Videoda da belli olduğu gibi bunun böyle bir renk tonu var. Farkı var. Video çektiğim alan dar olduğu için Şu gördüğünüz kısımlar su geçirmeme mesafesini gösteriyor. Ancak orijinal Gore-Tex değil. Orijinal Gore-Tex'te zaten Gore-Tex yazıyor. Orijinal TSK'nın askeri istikaklarında görebilirsiniz. O siyah büyük çizmelerde. Bunlar da waterproof diye geçiyor. Su geçirmez ancak hiçbir şekilde orijinal Gore-Tex gibi değil. Su geçirmeyen asıl kısmı içi değil, dışındaki nubuk deridir ve altındaki şu plastik tabandır. Şunlar da çatlak falan olsun direkt içine su geçirir. Bu su geçiriyor yani arkadaşlar. Daha önce waterproof diye bir spor ayakkabı aldıydım. Aynı bu şekilde. Dışından hafif çatladı şu birleşim noktası, hemen başladı su almaya. Bu waterproof dediğine bakmayın. Waterproof yazıyor ancak waterproof olanlar da Gore-Tex olanlar asıl su geçirmeyenler. İçindeki şu kısım gerçekten geçirmiyor. Bunlar şu dışarıdan darbe aldığı zaman su geçirebilir. Vogel'in orijinal fabrika çıkışı böyle baskı kusurları olabiliyor. Gördüğünüz gibi. YouTube'da hiç videosu olmadığı için çekmek istedim sizinle. Bot bu şekilde arkadaşlar.